Evet.
Alın.
Siz iyi misiniz?
Ee, Kumlu İlçe Jandarma Komutanı Adem Üsteğmen.
Merhaba Adem Üsteğmen'im.
Ee, bir duyum aldık bir şey koyacakmışsınız diye.
Mayın.
Ee, evet.
<laughs> Yok ya. <laughs> Ya şimdi sivil bir insanın, bir parti genel başkanının mayınla dolaşması mümkün mü? Ya böyle, böyle yok böyle, böyle <laughs> yani.
Yoktur. Biz de kesinlikle ee,
Siz de buna inanmış olamazsınız zaten. Ondan sonra o, o, oto yedek parçası üsteğmenim.
başkanım anlıyorum, anlıyorum.
<laughs> Yani oto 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 bunu sembolik olarak basın
Ben anlıyorum.
Tabii sembolik olarak.
toplantısı, o, Ottowa Anlaşması'ndan çekilme.
Evet.
Ne anlatıyoruz?
Evet.
Onun için merak etmeyin. Şuraya koyacağız. Ondan sonra arkada da Reyhanlı şeyimiz var.
Ya aldı.
Şurası şu
Mayın dediğin şey alıp kaçırıyor. Ne yapıyor o ya?
yani şu
Başkanım ee, buna müsaade edemeyeceğiz.
Öyle dava mı olur?
Uyun gelsin.
neden?
Evet.
Gözünü seveyim. Burada bir şey yok ki.
Evet, anlıyorum.
Bak yasaları ne çiğniyor?
Anlıyorum ben.
Bana de ki ya yasaları şu çiğniyor.
Evet. Hı hı.
Ben de yasaları yapan meclisin üyesiyim.
Evet başkanım.
Tamam, o zaman koymam.
Ee, müsaade ederse biz o zaman müsaade edemeyeceğiz.
Tamam mı? Yani benle, hayır, benle mayın arasında bir fark yok.
Evet. Evet. Ee, başkanım hani zaten bölgemizde basın açıklaması yapılmaması yönünde biz talimatımızı aldık.
Heh.
Basın e, yazımız da var.
Ya zaten basın açıklamasını yapıyorum.
Evet.
Basın, bütün basın burada. Basın açıklaması zaten gerçekleşti.
Evet başkanım. Biz e, müsaade edemeyeceğiz başkanım.
Yani yani bu yani <laughs> işte benim bak seni incitmek istemiyorum.
Evet. Evet. Evet.
Sen benim kardeşimsin ya.
Evet.
Ondan sonra ama aha,
Hayır, alıp kaçırdılar zaten. Arkadaşlar elinden mayını alıp kaçırdılar.
Başkanım izinsiz arabayı da aradılar.
nereye kaçtın?
İznimiz yok ama evet şimdi arabayı da aradılar.
Bilmiyorum nereye.
Arabayı da açtılar.
Ee?
Eşyaları da aldılar. Bilginiz olsun.
Allah Allah. El koyma
Kimin?
Hangi arabayı açıyorlar?
kararı var mı?
Küreyi, küreyi falan her şeyi aldılar arabadan.
Ne?
Ne?
Kim?
İznimiz yok dediler ama yine de aldı.
Neyi?
Emniyet müdürü sanırım.
Niye açtılar?
Ee,
Malzemeleri almışlar
Ne
polisler çekti.
başkanım.
malzemeleri?
Küreyi falan almışlar.
Küreyi, küreyi.
Parti malzemelerini mi aldılar?
Evet.
Evet.
Arama el koyma kararı verdiler mi?
Hayır hiçbir şey vermediler. Var mı dedim, yok dedi.
Yok.
Yine de aldılar.
Evet. Şimdi şimdi bakın arkadaşlar.
Güzel. Hukuka aykırı işi biz yapmıyoruz.
Şimdi bakın bu bu hukukun nasıl çiğnendiğinin göstergesi.
Kamu.
Burası kamuya açık alan. Burada herhangi bir faaliyet yapmakla ilgili bir yasaklama yok. Ve biz buraya mayın yerleştirmek için, yani sembolik mayın yerleştirmek için geldik. Ottowa Anlaşması'ndan çekileceğiz diye. Ve bu oto yedek parçasını bir de küreyi arabanın arkasına koymuştuk. Emniyet ondan sonra küreye el koymuş. Suç aleti olarak. <laughs> Şimdi buna ne diyeceksiniz? Ee, ama mesele burada esasında bizim sembolik mayın yerleştirmemiz de değil. Şimdi şu bölgeyi görüyorsunuz. Bunun arkası sınır bölgesi, Reyhanlı. Ve bu sınır bölgesinden sürekli Türkiye'ye Kaçaklar girmeye devam ediyorlar. Ve her giren kaçak Türkiye için bir güvenlik tehdidi. İşte o kaçaklar daha sonra İstiklal Caddesi'nde bomba olarak patlıyorlar. O kaçaklar Reyhanlı'da elli üç insanımızın hayatını yitirmesine neden oluyorlar. Ankara'da Gar'da yüz elli insanımızın hayatını yitirmesine neden oluyorlar. O kaçaklar askerlerimizin, polislerimizin, MİT mensuplarımızın hayatını tehlikeye atıyorlar. Türk halkının ha-, e, hayatını, Türkiye'nin güvenliğini tehdit ediyorlar. Biz de bakın Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Çin, Pakistan, Hindistan, Irak, İsrail gibi Ottowa Anlaşması'ndan imzamızı çekmek ve sınırlarımızın güvenliğini sağlamak için anti personel mayınların sınırlara yerleştirilmesini sağlamak istiyoruz. Eğer Türk halkı sığınmacılar gitsin, sınırlarımıza mayın gelsin diyorsa Zafer Partisi'ne destek versin. Aksi takdirde bütün bu ülkelerin sınırlarında mayın varken A K P iktidarı çeteleri zengin etmek için bu duvarları yapmaya devam eder. Bu duvarların üzerinden de insanlar geçip Türkiye'ye girip Türk halkının, Türk ordusunun, Türk jandarmasının, Türk polisinin, Türk istihbaratçısının hayatını tehlikeye atmaya devam ederler. Tercih büyük Türk milletinindir. Buradan sembolik bile olsa bir mayına tahammül edemeyen siyasi iktidara son uyarımızı yapıyoruz. Esas mayını siz seçim sandıkları açıldığında göreceksiniz. Gemicik mi, particik mi? O mayın öyle bir patlayacak ki sandıkta iktidardan sizi Katar'a kadar fırlatacak. Hadi bakalım.